Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Tahinli cevizli kurabiye yapıyorum. Bayramda da çok güzel olur çayın kahvenin yanına. Şimdi burada çifte kavrulmuş çok güzel bir tahin var. yüz yirmi beş mililitrelik bir bardakta kullanıyorum. Burada bir çay bardağı sıvı yağ var. Biraz da tereyağı kullanıyorum. Çok az bir tereyağı var. Bunu da ekliyorum. Güzel bir tat versin. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri var. Ben biraz tatlı sevdiğim için. Siz isterseniz bir çay bardağı da ilave edebilirsiniz. Bir çay bardağı çok ince çekilmiş ceviz var. Bunu da ekledim. Yarım çay kaşığı tarçın kullanıyorum. Ben tarçını çok seviyorum. Onun için de genelde kullanıyorum. Tahinimin dediğim gibi çifte kavrulmuş olduğu için rengi koyu ama tadı da muhteşem güzel. Şimdi ununu ilave edeceğim. Aldığı kadar un. Dediğim gibi aynı kaşık, büyük yemek kaşığıyla, yani büyük kaşıkla iki kaşık ilave ettiğimde bir su bardağı una karşılık geliyor. Şimdi bir su bardağı un ilave ettim. Yarım paket kabartma tozu ekledim. Şu anda bir buçuk su bardağı un kullandım. iki su bardağı un ekledim. Tam geldi kıvamı. Çünkü ceviz de olduğu için bir çay bardağı dolusu bu yeterli geldi. Şimdi şekil vereceğim. Kurabiyeme şekil veriyorum. Çok büyük yapmayacağım. Kurabiyeler hazır. Hemen yüz doksan derecede fırını ısıttım. Sıcak fırına veriyorum. Kurabiyem pişti. O kadar güzel kokuyor ki. Nefis bir kurabiye. Şimdi şöyle bir bakalım. O kadar güzel çatladı ki. Kıvamına da bir bakıyorum. Bakar mısınız?
Un kurabiyesi gibi ama daha çok lezzetli tabii ki. Harika bir kurabiye. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler, hayırlı bayramlar.